Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde eşitsizlikte diskriminant yorumu gerektiren örneklerden bahsedeceğiz. Ama ilk olarak bu diskriminant nereden geliyor onu bir hatırlayalım. İkinci dereceden ax kare artı bx artı c eşit 0 denkleminin diskriminantı b kare eksi 4ac formülüyle hesaplanıyordu. Bu diskriminant pozitifse şu şekilde iki kökü oluyordu hatırlarsanız. Diskriminant sıfıra eşitse çift katlı kökü oluyordu. Diskriminant sıfırdan küçükse de reel kökü olmuyordu. Değil mi? Sıfırdan büyükse birbirinden farklı iki kök. Sıfıra eşitse çift katlı kök, sıfırdan küçükse reel kök yoktu. Şimdi diyor ki bir tane ikinci dereceden denklem vermiş. Diyor ki farklı iki reel kökü olduğuna göre diyor. Yani diskriminant ne olmalı değerli arkadaşlar? Burada sıfırdan büyük olmalı. Buradan karşımıza bir ikinci dereceden eşitsizlik çıkıyor. Yani eşitsizlikle ilişkisi bu aslında. B kare eksi 4ac büyük 0 olmalı. Şurası 16 eksi 4 çarpı şurası m kare eksi 4m eksi m artı 4 büyüktür 0. Şuradan fazlalık olmasın diye 4'leri sadeleştirelim. 4 eksi m kare artı şurası eksi 5m yapıyor. Eksiyle çarpınca artı 5m. Şu eksiyi dağıttığım zaman eksi 4 büyük 0 oldu. Şunlar gitti. Elimde şöyle bir ikinci dereceden eşitsizlik oldu değerli arkadaşlar. M parantezini aldım. Eksi m artı 5 büyüktür 0. Denklemin iki kökü var. Birisi 0, birisi 5. İkisi de tek katlı kök. Sistemin işareti dikkat edin. Şuradan eksi, şuradan artı geliyor. İki işaretin çarpımı eksi, artı, eksi. Bize neresi lazım? Pozitif olduğu aralığı arıyoruz. Dolayısıyla cevap 0 ve 5 açık aralığı. Bu arada m'nin alacağı tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Toplamları da 10'a eşit çıkar arkadaşlar. Denkleminin m'nin hangi değeri için bu ikinci dereceden denklemin kökleri reel olur diyor. Ne zaman reel olmaz? Diskriminant sıfırdan küçükse. O zaman sıfırdan küçük olmayacak. Yani ne olacak? Diskriminantı sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Buradaki diskriminant yorumu da bu olmalı. O zaman b kare eksi 4a c büyük eşit 0 olmalı. 16 eksi 4m artı 8 büyük eşittir 0 olmalı. 24 eksi 4m büyük eşit 0 olmalı. Bu artık ikinci dereceden değil. Basit eşitsizlik olduğu için bunu şu şekilde çözeceğim. Her tarafı 4'e bölüp eşitsizliği bu yönde okursam m'miz ne olur değerli arkadaşlar? 6'dan küçük ya da eşit olur. Burada diyor ki denkleminin reel kökü olmaması için, yani diskriminantı ne olacak? Sıfırdan küçük olacak ki reel kök olmasın. B kare eksi 4a c küçük 0. Birer tane 4'ü sadeleştirdim arkadaşlar. 4 eksiği dağıtıyorum. 2m artı 4 küçüktür 0. 8 eksi 2m küçüktür 0. Gene bir basit eşitsizliğe dönüştü. 2'ye böldük. 4 küçük m ters yönde okursak m büyüktür 4. Yani 4'te sonsuz aralığı. Ceyhan. Yukarıdaki eşitsizliğin çözüm kümesi bir elemanlıymış. Arkadaşlar buraya dikkat. Bu ikinci dereceden bir denklem mi? Buna bir tablo yapıyorsunuz. Bu taraf artı sonsuz. Bu taraf eksi sonsuz. Aslında bir önceki derste bunun bir tüyosunu vermiştim. Dinleyen arkadaşlar belki bu yorumumu daha rahat anlayacaklar. Şimdi değerli arkadaşlar, sistemin işareti artı. Ben bunu en sağa yazdım. Adam sıfırdan küçük ya da küçük eşit olan aralığı istiyor. Sadece sağlayan bir değer var. Bu bir değer hangisidir biliyor musunuz? Köktür ve bu çift katlı olmak zorundadır. Başka bir seçeneği yoktur arkadaşlar. Yani bunun burası artı, burası artı kökü sağlıyor sadece. Yani bir sağlayan bir değerde köküdür. Yani bu ifadenin, bu denklemin neyi var demektir? Çift katlı kökü var demektir. Yani diskriminantı ne olacak? 0 olacak. O zaman m artı 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 16 eşit 0 olacak. Yani m artı 1'in karesi 64 olacak. Yani m artı 1 ne olacak? Ya 8 ya da eksi 8. M buradan ya 7 ya da eksi 9. Bizden istenen m'in alacağı bu değerlerin toplamı, yani eksi 2. Yukarıda gene ikinci dereceden bir eşitsizlik verilmiş. Çözüm kümesi boş küme. Buna da bir tablo yaptığımız zaman bakınız artı sonsuz eksi sonsuz. Baş katsayısı eksi. Bunu en sağa yazdık. Pozitif olan hiçbir sayı yokmuş sağlayan. Demek ki bu böyle geliyor.
Bu da olabilir. Pozitif olmayan. Hiç pozitif sayı yok. Bunun baş katsayısı eksi bakınız. Çift katlı kökü olsa eksi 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 diye gidecek. Yani çift katlı kökü de olsa, kökü olmasa da yani bu ifade asla pozitif olamıyor. Yani bu ikisini karşılayan durum ne? Ya kökü olmayacak ya da çift katlı kökü olacak. Yani diskriminantı sıfırdan küçük ya da eşit olmalı. B kare eksi 4A C küçük eşit 0. B kare eksi 4AC. 4 şurası artı 4 yaptı. 4 çarpı eksi A artı 1 küçük eşit 0. 4 eksi 4A artı 4 küçük eşit 0. 8 küçük eşit 4A, 4'e böldük. 2 küçük eşittir A. Yani A büyük eşittir 2. A hangi aralıktadır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, az önce birkaç soruda aslında şimdi anlatacağımız şeyin birazcık altyapısını oluşturduk diye düşünüyorum. Şimdi diyor ki ikinci dereceden şu denklemin diyor x yerine ne yazarsanız yazın. Yani her x reel sayısı için ikinci dereceden eşitsizlik pozitif oluyorsa, yani bir ikinci dereceden eşitsizlik düşünün, tablo bakalım buna, tablo. Bura artı sonsuz, bura eksi sonsuz. Bunun daima pozitif olması ne demek? Artıyla geldiği gibi gidecek demek. Tabloda hiç köke rastlanmış mı? Rastlanmamış. Demek ki delta sıfırdan küçük olacak. Ayrıca tablonun en sağına artı gelecek. Yani ikinci dereceden ifadenin şu baş katsayısı da pozitif olmalı. Yani fx ax kare artı bx artı c x'in tüm değerleri için pozitif oluyorsa diye bir ifadeyle karşılaşıyorsak şunu çakacaksınız. Delta sıfırdan küçük, baş katsayı pozitif. Peki x'in tüm değerleri için ikinci derece denklem negatif oluyorsa ikinci dereceden fonksiyon, bu zaman bu eksiyle gelip eksiyle gidecek. Gene köke rastlamıyor. Yani buradaki yorum da delta sıfırdan küçük fakat baş katsayısı, yani şuradaki baş katsayı negatif olacak. O zaman fx ax kare artı bx artı c fonksiyonu x'in tüm reel sayı değerleri için negatif oluyorsa diye bir ifadeyle karşılaşırsanız bunda da yorumunuz şu olacak. Delta sıfırdan küçük. Ayrıca baş katsayı sıfırdan küçük. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İyi idrak edelim. Diyor ki m'nin hangi değerleri için diyor şu ikinci derece denklem x'e ne verirseniz verin sağlanır diyor. Yani şu fonksiyonun x'in tüm reel sayı değerleri için negatif olması istenmiş. Kural ne? Baş katsayı negatif, delta negatif olacak. Baş katsayısı zaten bunun eksi 1. Burayla işimiz yok. Bura zaten sağlanıyor. Sağlatmamız gereken sadece diskriminant demek ki. Diskriminantını sıfırdan küçük yapacağız. 8'in karesi eksi 4 çarpı eksi 1 çarpı m eksi 2 ne olacak değerli arkadaşlar? Sıfırdan küçük. 64 artı 4m eksi 8 küçük 0. 4m artı 56 küçük 0. 4m küçük eksi 56. M buradan eksi 56 bölü 4'ten eksi 14. Eksi 14'ten küçük, yani cevap Adana. X kare artı 3x artı m eksi 2 ifadesi diyor x'in tüm değerleri. Arkadaşlar bakınız, şu x'in bütün reel sayı değerleri için ifadesini görüyorsanız mutlaka orada delta gıdıklaması vardır. Yani ne demek bu? X kare artı 3x artı m eksi 2 ifadesi x'in tüm reel sayı değerleri için 3'ten büyükmüş. Şu 3'ü bu tarafa atarsanız x kare artı 3x artı m eksi 5 büyük 0 ifadesi daima sağlanıyor. Yani x'in tüm değerleri için sağlanıyor demektir. Buradaki yorum da delta sıfırdan küçük. Baş katsayı pozitif olacak. Çünkü büyük 0 dediği için. Baş katsayı zaten 1'e eşit sağlıyor. Yani bu sağlanıyor. Burada tek yorum ne kalıyor geriye arkadaşlar? Delta'yı sıfırdan küçük yapmak. B kare eksi 4a c küçük 0. 9 eksi 4m artı 20 küçük 0. Şuraya geçelim. 29 eksi 4m küçük 0. 29 küçük 4m, yani 4m büyüktür 29. Sağlayan en küçük nedir burada? 7 yazarsanız 28 yapıyor. 8'dir arkadaşlar. Evet. Fx eşittir eksi x kare artı 4x eksi a fonksiyonu her x reel sayısı için bakınız 3'ten küçükmüş, aynı zamanda eşitmiş. Burada farklı bir şey olabilir. Delta yorumu vardır ama Biz büyük sıfır küçük sıfır ya da yani eşitlik geldi burada arkadaşlar. Eksi x kare artı 4x eksi a küçük eşittir 3. Eksi x kare artı 4x eksi a eksi 3 küçük eşit 0. Ne zaman? Daima. Yani her x eleman r için bu sağlanıyormuş. Bir kere bu ifade her x sayısı için sıfırdan küçük, aynı zamanda eşit de olabiliyormuş. Ya şöyleymiş değerli arkadaşlar, ya şöyleymiş, ya daima sıfırdan küçükmüş ya da değerli arkadaşlar sıfıra eşit de olabiliyormuş. Yani buradaki yorum nedir? Tamam. Delta sıfırdan küçük yorumu var. Çift katlı kökü de olabilir. Yani delta sıfıra eşit de olabilir demek istiyor. Baş katsayınız zaten eksi. Orada sorun yok. Yani bu soruda delta küçük eşittir 0 yapacağız demektir. Bununla ilgili soru sordular arkadaşlar. Şu kısmıyla daima küçük eşit 0 olacak şekilde. O zaman b kare eksi 4 çarpı eksi 4 a, tekrar yazalım. B kare evet eksi 4 a, c'miz de eksi a eksi 3. Şuradan yazdım değerli arkadaşlar. Ne olacak? Sıfırdan küçük ya da eşit olacak. 16 şurası artı 4 yapıyor. Artı 4 çarpı eksi a eksi 3 küçük eşit 0. 16 eksi 4a eksi 12 küçük eşit 0. 4 eksi 4a küçük eşit 0. 4 küçük eşit 4a. 4 ile sadeleştirirsek 1 küçük eşit a. Yani a'mız 1'den büyük ya da eşit olacak. Yani cevap Bolu. Evet değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir dahaki derste eşitsizlik sisteminden bahsedeceğiz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Anlatımımız hoşunuza gittiyse arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.